Evet arkadaşlar, ikinci etap için hazırlıklar başladı. Şu an bisikletleri dizdik buraya. Güzel güzel. Şu şekilde. Arkadaşlar ikinci etap videosu başlıyor şu anda. Bedir'im çalışıyor yine. Dün e, çok fazla video çekememiş Bedir. Zıpırt işte muz falan vermekle falan uğraştı. İnşallah bugün ben çekeceğim. Güzel video olur. İkinci etap videosu güzel olur. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yola çıkacağız şimdi. Gaza geldi. Arkadaşlar yola çıktık. Şu anda ısınıyoruz. Herkes kadans çeviriyor şu anda.
Yalan atıyor yalan.
Şöyle göstereyim. <laughs> Evet arkadaşlar, Bolu'yu bitirdik. Düzce'ye doğru gidiyoruz şu anda. Düzce'de bir şey yokmuş ya, otuz sekiz kilometre kalmış.
Evet.
iki üç kilometre sonra ineceğiz aşağı.
Günün güzel haberini verdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi, her zaman. <laughs>
Fazla yokuş yok bugün.
on kilometre aşağı salacağız.
Oh ne güzel.
Emirhan. Emir hiç rüzgarı kesmiyorsun hiç. Aha da zirvedeyiz.
I've been watching you. Just come to me.
Arkadaşlar Bolu Dağı'ndan aşağı indik. Gerçekten acayip bir şeydi. seksen beş kilometre hızlara çıktık. Takım tekrar toplanıyor. Arkada da var. Ondan sonra yine devam. Abi bu olayı çok sevdim ya. Arkadaşlar bugün Sakarya'ya gidiyoruz. Şu an Düzce'ye geçtik. Yanımda kim var biliyor musunuz? Milli takımdan Yunus abi. Vallahi grup manyak ya. Şu an ortalama kırk bir. Gidiyoruz bam bam. Aha Düzce de bitti. <laughs> Arkadaşlar Sakarya'ya da gelmek üzereyiz. Son elli beş kilometre kaldı. Uçuyoruz ya. Araba gibiyiz. Abinin de maşallah var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Bolu Sakarya etabındayız. Yaklaşık seksen üç kilometre oldu. kırk avarajdayız. Maşallah. Grup çok iyi. Ömer Faruk abimiz, grubun abisi. Merhaba abi. Merhaba abi. Arda. Bursa'dan. Mustafa abi. Ve kırmızı ışık. Cengiz Güler kaçışta. Neler? Hop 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 hop. Neler oluyor orada? Adamlar çekiyor abi.
Arkadaşlar şu anda Sakarya'ya geldik. Sakarya Sabancı Afat'ın oraya geldik. Bugün burada konaklayacağız. kırk ortalamayla geldik. yüz kırk kilometreyi kırk ortalamayla geldik. Ve şu anda çok kötü durumdayım. Evet, herkes yatırı dikti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi artık ne bulsak yiyeceğiz. Ekipte. Geldi arkamızdaki ekipte. Arkadaşlar bugünkü kalacağımız yer bildiğin hapishane koğuşu.
Allah kurtarsın kardeşim.
<laughs> Allah kurtarsın hepimizi.
Allah düşürmesin.
Kola isteyen var mı?
Burak'cığım gel buraya gel.
İç oğlum iç, hepsini iç.
Duvara çentik atmaya başlayacağım ben şimdi.
<laughs>